Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de online oynuyoruz ama çok değişik bir şey yapacağız arkadaşlar. Sinirlenirsem video bitecek aga. Yani sinirlenirsem video biter. Ve ben bu videoda sinirlenmemek için arkadaşlar, yani ben genelde videolarda çok küfür eden biri değilim ama ara sıra böyle ederim. Yani küfür etmem ve sinirlenmem arkadaşlar bu. Ben bu videoda sinirlenmemek için anı falan anlatacağım size. Yani eğlenceli geçecek arkadaşlar. Hem oyunum boyunca ben bu anı falan anlatacağım buradan. Çok eğlenceli olacak bence. Ben bir geri doğana kadar aklıma bir videoyu kapatmam lazım. Arkadaşlar şu an oyun bitti. Şu an biz prop olduk arkadaşlar. Ben şöyle küçük bir şeye dönüşeceğim hemen şuradan. Şuradan arkadaşlar böyle çok sinirlenmeye başlarsam böyle anı falan anlatmam. Anı falan zaten bu video anı videosu gibi bir şey. Hani animasyon anı anlatım var ya. Arkadaşlar adamlar kör herhalde. Gel oğlum. Arkadaşlar herkes bende laglı gözüküyor. Herkesi dondurdum valla. Adamlar laglı bende. Abi burada yanıp sönen bir adam var. Vurun şunu. Bekle ben şuraya geçiyorum. Arkadaşlar beni kutu sanabilecekler. Hayır geç. Geç geç. Arkadaşlar bu arada beni eskiden izleyenler varsa kanalın isminin Patates Domates olduğunu falan bilir. Eskiden şöyle bir şey vardı. Biz böyle kuzenimle falan böyle Brawl Stars dizisi falan yapıyorduk böyle. Shorts falan yoktu o zamanlar. Böyle biz YouTube'a Shorts olmadığı zamanlar kısa kısa videolar atıyorduk böyle. Zaten kısa videolar ondan sonra falan böyle popüler olmaya başladı. Ondan sonra Shorts falan çıktı böyle. Ama bizim kısa videolar yaptığımız zaman o zaman Shorts falan yoktu böyle. Değişik böyle kısa anlamsız videolar çekiyorduk böyle. Anlamsız dedim böyle. Esprili böyle. Ama çok böyle derin böyle. Hani korkunçlu gibi yani böyle. Hani oradan böyle 2000 anlam falan çıkartabilirdin. Bu arada şu an oyunla dediğim şeyin hiçbir alakası yok olduğunu biliyorum ama biz eskiden kuzenimle bu kanalı ortak kullanıyorduk. Hatta kanalda bir tane yüzüyle videosu var kendisinin. Onu ben sanmayın arkadaşlar. Ben kanalda 1000 abone olunca yüzümü göstereceğim. Kuzenimle eskiden bunu çekmiştik böyle. Çok böyle değişik şeyler oluyordu yani. Discord'dan böyle sesli konuşuyorduk böyle. Onun ikide bir interneti falan gidiyordu böyle. Arkadaşlar orada ben burada pusmayayım. Bekle. Süresi bitsin. Bitti arkadaşlar. Bu arada şu alttaki şey ne işe yarıyor derseniz hani emoji gösteriyor. Bak şu an emojinin ağzı kapalı. O arkadaşlar o süresi bittiği zaman hani böyle değişik değişik orada emojiler yanıyor ya. O zaman Hunter'lar yani bizi avlamaya çalışan kişiler bizim yerimizi bulabiliyorlar. Biraz size oyundan da bahsetmiş olayım. Oyunda bir sürü harita falan var. Böyle bizi arıyor Hunter'lar. Hunter'lar kazanırsa onlar kazanmış oluyorlar. Yani özellikle altın falan alıyorlar. Kutu falan açabiliyorsun bu oyunda. Brawl Stars'tan kutu açmaya gitti. Bari burada bak. Hunter mesela benim yerimi gördü üstümde yanan şey yüzüne bak. Bu arada şu yandaki hayvan çevirimi onları hayvana çeviriyor arkadaşlar. Sana hayvan şeyi hayvana çeviriyor yani. Anlatmaya gerek yok ama. Şuradan dolabın üstüne pusayım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada benim bu kanalda eskiden hala var mı o video bilmiyorum ama vardır be. Aha o eski kanalım. Yok bu kanalımda mı eski kanalımda mı bilmiyorum ama benim eskiden bir tane çalınan kanalım vardı. O çalınan kanalıydı için buna geçtim. İyi ki de buna geçmişim. Çok hızlı bir abone artışı oldu. Çok değişik şeyler açtım bu kanalda. Çok komik bir montaj videom vardı bununla alakalı. Çok komikti harbiden. İlk yaptığım komik montaj denilebilir. Çok kalitesizdi ama çok güldürüyordu. Ve eskiden benim en azından aktif bak 10 abonem varsa aktif 20 izleyicim vardı. Şimdi benim aktif 5 kişi falan izleyicim var. Bu da sıkıyor biraz. Arkadaşlar öldüm. Propsfin kazandık. Aktif bak 600 abonen var. Bak şöyle düşün, 600 abonen var, videonun 2 izleniyor. Bu şimdi sana koyar mı koymaz mı aga? Bu ne? Aga düşün ha. Yarım bin abonen var. Videon 1 izleniyor, 2 izleniyor. Harbi bak sinirim bozulabilir bu ara. Hani YouTube'u falan da bırakabilirsin. Bu arada şu an Hunter olduk. Ve Hunter bir Props oluyoruz herhalde şu an. Sıralama öyle gidiyor. Şu an arkadaşlar ben oyuna odaklanmak istiyorum. Az önce kazandık ama. Şuradan Hangar 2, Hangar 1 haritası Allah. Hangar 1 haritası daha güzel geliyor bana. Bu arada bu video bayağı sürebilir. Hiç sinirlenmeyeceğim çünkü. Normal olarak videoyu bitirmeyeceğim. Sinirlenirsem harbi. Normal olarak da bitirebilirim. Normal dakikaya geçmemesi lazım. Editlemesi zor olur. İftar var. Yani oruçlu. Arkadaşlar bu arada siz böyle okulda hani böyle bazıları yapar ya böyle. Okulda siz oruç tutuyorsunuz mesela böyle. Bütün böyle okulu turlarsın böyle herkese oruç tutuyor musun diye herkesi darlarsınız böyle herkesi strese sokarsın böyle. Adam da tutmuyorum dese hani böyle azıcık güçlü bir tip sen kızarsın diye bekler böyle. Arkadaşlar öyle yapmayın. Herkes buraya strese sokmayın boşu boşuna. Adam tutuyorsa kendine tutuyor arkadaşlar. Öyle değişik değişik bizim sınıfta yapanlar var mesela. Bütün okulu turluyor abi. Herkes oruçlu musun diye soruyor. Bu arada Tipar'da bir daha hesabımı çalmaya çalışamaz. Ay. Koyuna döndük lan. Aa merhaba koyun kardeş. Koyun koyuna koyuyormuş. Ay. Koyun koyuna uyuyor. Koyun koyuna koyuyormuş ne ya? Aa! Levha hareket ediyor. Aa! Hangisiydi bu mu? Aa bu. Oğlum sen o kadar büyük şeye niye dönüştün ki kaçmazsın. Aga kaçamayacağını biliyorum. Aga durma ya. Aa bu değilmiş. Arkadaşlar ben azıcık kafam geri olduğu için. Aa, oğlum neredesin?
Oğlum FK yapma, gözden öyle kalacaksın kardeşim benim. Neredesin ya? Aa, bu kesin ha. Bu değilse. Ah, ateş edemedim. Yok oğlum bak ama buralarda bir yerde, bak buralarda bir yerde. Bomba at, bomba olsa harcarım. Hunter'ken bomba çok işinize yarayabiliyor. Mesela bak adam burada şimdi. Buna mesela normalde bomba atarsın. Direkt ölür. Ama adam seni şu an hayvana çevirdi, gördün mü? Aa ben. Ha, az önce öldürdüğüm adam. Prewolf benim arkadaşlar bu arada. Allah, oyunda bana istek oluyor. Bu adam kaçıyor. Nereye? Aa, burada. Lazar video atmış arkadaşlar. Gidip izleyin. <laughs> Adama sıfır izlenmemle yönlendirme yapıyorum. Ben de bu arada açık gönüllü bir kardeşim. Abi ne oluyor ya? Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun? Abi adamın ismi ne? Dukichiko mu? Dukichiko mu? Adamın ismi ne? Arkadaşlar video kaç dakika olmuş? Kazandık ya. 7 dakikalık video arkadaşlar. Bu arada benim kanalı bırakmamı bekleyenler beklesinler arkadaşlar. Çok var yani, şu an söylüyorum ama. Bu arada ben şöyle bir şey söyleyeyim. Hani Berke var ya, akıl sağlığını kaybet, illa ki görmüşsünüzdür. Benim videomdan da görmüş olabilirsiniz bilmiyorum ama Berke işte akıl sağlığını kaybet. O normal ismi, YouTube ismiyle. Mahmut etiketi. Arkadaşlar o ve ben Dark Place Channel'ın aynı hesap olduğunu düşünüyorum. Aynı anda iki hesap yönetmiyor. Bir tanesine video atıyor. Bir tanesine bot basmış. Bir tanesine 700 abone bot basmış diye düşünüyorum yani arkadaşlar. Şimdi kimsenin günahını almayalım da ben ikisinin aynı kişi olduğunu düşünüyorum aga. Hani mesela benim de yan hesaplarım var. Ama ben videolama yan hesaptan yazmıyorum mesela. Arkadaşlar ben niye iki kere arka arkaya Hunter oldum ki? Aa harbi ya. Ben iki turdur Hunter'ım. Arkadaşlar şu an beynim yandı. Aa bak bunlar, aa bak oyun böyle bir düzen yapmaz. İkisi bunlardan birisi şey. Prop olması lazım bekle. Aa az önce burada oyuncak yoktu. Az önceki turda burada oyuncak bu vardı. Of arkadaşlar. Aa içecek. Aa, soda kardeş bir dur. Arkadaşlar bu arada ben eski çalınan kanalıma harbi böyle çok emek veriyordum yani böyle. Arkadaşlar bu arada bazıları Shorts'la normal videoları karıştırıyor. Şöyle bir şey diyeyim ben size. Normal videon diyelim ki 10 izleniyor. Shorts onun kaç katı izleniyor mesela, öyle düşün. Normal videon 10 izleniyorsa orada 10.000 izleniyor. Normal videon 5 izleniyorsa orada 10.000 izlenir, 5.000 izlenir, 1000 izlenir. Hani anladın mı aga? Orası biraz karmaşık bir şey. Hani Shorts'la normal videoları karıştırma. Mesela bana diyenler vardı. Aa Zidar sen de sadece Shorts'ta izleniyorsun ya falan demeyin arkadaşlar. İnsanların işiyle ilgilenmeyin. YouTube'dan anlamıyorsanız bence burada konuşmanıza hiç gerek yok.
Bazıları sadece telefon markası falan konuşuyor böyle. Makedonyalı arkadaşımız var bir tane. O benimle çok uğraşıyor. Yakında ben de onunla uğraşacağım. Hiç haberi yok. İki videosuna sahte telif attım. Gerçek telif attım arkadaşlar. Dilim sürçtü. Burayı keserim. İki videosuna benden çaldığı için telif attım. Zaten kanalımdaki bütün videoları silmiş. O arkadaş benimle çok uğraşıyor. Yakında ben de ona çok uğraşacağım. Arkadaşlar bu arada ben küfür etmediğim zaman videolarıma eğlenceli olmadığını düşünenler var. Bence böyle sohbet etmek daha iyi bence. Mesela Cihan vardır, tanıyoruz yani, var tanıyorsanız. O mesela küfür edersem video biter diye bir tane şey var. Videosu var, böyle sohbet ediyor. Bence ben bilmiyorum yani, böyle videolar bana daha samimi geliyor. Öleceğim direkt, öleceğim direkt. Biliyorum öleceğimi. Kaçmam lazım şuradan. Şuraya girdim abi. Abi yerimi belli etme bak lütfen. Buna dönüşürsen önümden gideceksin büyük ihtimal. Abi benim yerimi belli etmeye çalışıyor. Abi ölecek adam. Arkasında olduğumu bilmiyor. Bir şu an öğrendi, al al. Arkadaşlar neyse, sağlık olsun. <laughs> Abi, bir şey diyemediğim için çok uyuz oldum şu an. Arkadaşlar ben reklam izleyip acaba geri doğmam aslında. Evet, alayım. Arkadaşlar az önce bir tane mobil oyun reklamı izledim. IQ'm düştü şu an. Yerden onu toplamaya çalışıyordum. Videoyu başlatayım dedim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bakın reklam izledim. Geri doğma aldım. Şey de geldi. Hayvana dönüştürme de geldi. Yarım saattir dönüyorum. Bak böyle böyle dönüyorum. Adam beni fark etmedi. Neyse. Abi yarım saattir dönüyorum. Ateş edecek misin? Allah Allah. Hayvana dön. Hayda. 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 Abi oyunun süresini katlıyorlar ya. Katlamayın şu oyunun süresini. Öldür, öldür, öldür. Aynen. Aynen abi öldür. Öldür, öldür. Tamam. Sinirim bozuldu ya. Kaçamazdım ki. Eşek kadar şey. Neyse arkadaşlar. O kadar da süre bekleyebiliriz bence. İnsanları izleyelim şöyle. Tuçinko. Tuçinko'yu ben öldürmüştüm ya. Tuçinko. Tuçinko. Tutunko. Arkadaşlar tutun küfür sayılır mı? Arkadaşlar şimdi okulda şöyle bir şey oldu. Yani arkadaşlar yani maç olacak. Maçlar olacak. Maçlar oluyor diye.
Arkadaşlar az önce karakter otomatik yürüdü. Biliyorsunuz ki otomatik nişan alıyor. Ben otomatik nişan almayı kapatsam mı derken şuradan birisi yürüdü bu arada. Aha evet, yürüdüğünü görmüştüm. Vallahi billahi görmüştüm arkadaşlar. Gözüm çok keskindir. Aa! Aa! Aa, niye geri atladı ki bu? Kardeşim ayıp. Aa! Bomba attım. Bombam boşa gitti. Bombam boşa gitti. Sinir oldum. Bombam boşa gitti. Bombam boşa gitti. Bombam. Arkadaşlar ne yapıyorsun? Adam nerede ya? Arkadaşlar ben az önce bir Awaken Life videosu çekmiştim. Videoyu sildim de bu arada arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar bu arada ben size şöyle bir sessizlik olmuşken şöyle bir şeyden bahsedeyim. Benim nasıl desem ne bir şey değil. Arkadaşlar oyun oynarken şu an oyuna o kadar odaklanıyorum ki diyeceğim şeyleri unutuyorum. Ya. Bu arada zaten benim yan hesaplarımı biliyorsunuz. Lise deneme sensin diyorsunuz. Çocuk bana gelmiş yazıyor böyle, abi sen ben misin yazıyor ya. Saçma sapan konuşmayın şöyle. Diyeceğim şeyi unuttum, ben şöyle lafı çevirmeye çalışayım böyle. Ben bu arada buradan herkesi görebilirim. Lisa deneme benim yan hesabım değil arkadaşlar. Lisa deneme kim? Benim videolarıma yorum atan birisi. Çay Love You da ben değilim. Saçma sapan konuşuyorsunuz yani. Sinirim bozmayın. Senin sinirin de ay sen de büyüdün de sinirim mi bozuluyor demeyin, yine sinirim bozulur. Dalga geçiyormuş gibi şey yapıyorsunuz hep. Harbi ya, ben burada doğru düzgün içerik üretiyorum. Zaten kimse izlemiyor. Kaç saat burada ben içerik üretiyorum. Dalga geçiyor gibi kimse izlemiyor. Sinirim bozuluyor harbi. Aha, adımı hapsettim. Bu arada benim birkaç saniyelik videoyu bile 2 saatte yaptığımı biliyorsunuzdur inşallah. Öyle videoları yapmak çok uzun sürüyor. Sürüyor, sürüyor, sürüyor. Abi bombam olsaydı keşke. Abi adam benimle dalga geçiyor ya. Abi adam. Hay oto nişanı kapatıyorum arkadaşlar ben ya. Oto nişanı kapatıyorum. Oto aim. Oto shot. Oto aim'i kapattım değil mi şu an? Aa! Aa! Adama ben ateş etmedim mi? Hayır. Video. Bakın şu an video 15 dakika. Bu arada ben bazı videoları 10 dakikadan, mesela 10 dakikalık video bazen 5 dakika oluyor. Ben mesela 2 saat gameplay atıyorum mesela bazı videolarda, komik montaj videolarında. Komik yerlerini koyuyorum, hani anladınız mı? O videoları yapması kolay değil arkadaşlar. Mesela bazıları diyor ki ben senin yaptığın aynı editi 2 saniyede daha iyisini yaparım diyenler var. Hadi, hadi yapsana diyorum, kanalına bakıyorum şu an diyorum. 2 saniyede mesela yapamıyor. Ondan sonra yorumunu siliyor adam. Yani bil zaten yapamayacağınızı çok net herkes biliyor bence.
Herkes gülme emojisi atıyor şu an, anlamadım. Okulda bir hamburger dolaşması herkese olan bir şeydir bence. Aa, trambolinden zıplayalım. Haydi. Doğul demle çayı. Doğul demle çayı. Kim ateş ediyor? Ayıp ayıp. Ateş etme. Ateş etme. Bu hamburger çok hızlı ve ateş etmek yasaktır kankam benim. Hamburgerler isyan çıkartır vallahi beni öldürürseniz. Hamburger öldürmek yasak arkadaşlar. Bu yasak kanunudur. Hamburgeri niye öldürmek ister ki bir insan? Bir insan niye hamburgeri öldürmek ister agam? Agam benim. Bir insan hamburgeri öldürmek niye ister hani? Anlatır mısın bunu bana kardeşim, güzel kardeşim? Bir insan niye hamburger öldürmek ister? Derken bu arada yavaştan videomuzun sonuna da gelebiliriz. 20 dakikalık video oldu neredeyse. Ben bunu editleyip ne zaman atarım bilmiyorum ama şu an videoyu şuradan göstereyim. Şöyle 4 Nisan'da çekiyorum. Büyük ihtimal Nisan'ın sonlarına doğru atarım. Bir ay falan video atmayacağım. Üşeniyorum arkadaşlar. Üşenmek değil zaten. YouTube'a video atasım yok şu an. Video konu yok. Konusu yok. Neden konum olmadığı zaman video çekeyim ki? Bu turu da o... Neyse arkadaşlar, ben şu an videonun yavaştan sonuna geleyim. Şuradan şöyle kendimi açı olarak nasıl çekebilirim? Çekemiyorum. O zaman silahım konuşsun. Arkadaşlar şöyle videoyu ben şöyle yavaştan sonuna getireyim. Video like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız videoyu kaç kişinin izlediğine emin olabilirim. Kanalıma bu arada bot basmaya çalışanlar var. Lütfen doğru şeyler denemeyin. Çok saçma sapan şeyler oluyor. Tam Sipar'da yaşını bitirdik diye düşünüyorum. O zaman bye bye. İlk defa giriş hızlı bitirmedim çünkü şu an çok üşengecim.